Ne? Ba, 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 ba,
Kim geldi? Mavi kim geldi? Bıdık mı geldi?
Hı?
Aa Bıdık merhaba.
Ba,
Bak sana bebeğini gösteriyor Mavi.
ba, ba.
Bıdık saklanma oraya gel.
Ba, ba, bu, bu, a.
Bıdık. Bak bu bebek Deniz'le Mavi'nin bebeği Bıdık.
Ba, anne ben okudum.
Baksana. Oturdun mu? Tamam anneciğim. Bıdık gel buraya, hadi yanımıza gel.
Ba, ba.
Ya Bıdık gelsene buraya Bıdık.
Ba, ba.
Bak kim var burada? Bak burada bebek var. Gel seninle oynamak istiyor. Gel Bıdık.
Baby.
Gelsene Bıdık.
Ba, ba.
Ya Mavi'yi bağırtma Bıdık.
Ba.
Bıdık gel buraya Bıdık.
Ba.
Ya Bıdık bak bak hav hav.
Ba. Ba. Ba.
Mavi, mavi mahvettin.
Ba.
Yordun maviyi. Mavi ne yapıyor bu Bıdık? Niye gelmiyor?
Bir de oyun oynadı. Anne bir de oyun oynadı.
Sizinle oyun mu oynuyor anneciğim?
Ba.
Ya
Baba ba. Bıdıt.
Bıdık gel dondurma oyunu oynayacağız Bıdık.
Bıdıt.
Bıdık.
Bıdıt. Bıdıt.
Bıdık buraya gel, gitme dışarı çıkma Bıdık gel.
Bıdıt. Bıdıt.
Bıdık çıkma dışarıya gel.
Bıdıt.
Bıdık kaçma buraya gel. Ya kaçtı bu Bıdık, istemiyor ya bizi.
Baba.
Ya Bıdık gelsene. Ya Bıdık neden kaçıyorsun bizden? Bıdık. Gel Mavi seni arıyor. Nereye gittin yine? Ya Mavi nereye gitti bu?
Bak bak. Be.
Gel buraya.
Bak.
Haydi Bıdık.
Bıdıt. Hadi mama.
Bıdık bebeği sevmedi bence. Bıdık bebeği sevmedi bence Mavi.
Ha.
Sevmedi sevmedi.
Hadi.
Değil mi?
Mama.
Bıdık dondurmamızdan yiyor.
Ama bu benim.
Gerçek sandı dondurmayı.
Ama anne bu benim.
Olsun biraz Bıdık da yesin. Versene Bıdık'a bir daha bakalım yiyecek mi?
Tamam. Şimdi
Tamam. Hadi ver bakalım Bıdık'a.
bundan yedi. Şimdi bundan yedi.
Hadi biraz da ondan ver bakalım. Ondan da yesin.
Ay. Um.
Hadi ver ondan da ver. Hadi ver.
Sen bunu al. Annem. Annem bunu al.
Ha, ben bunu alayım mı?
Ötesi var.
Ver onu bana Bıdık. Aldım.
Tamam.
Al.
Şimdi baba.
Şimdi onu ver.
Neden benim elimi tuttu?
Bıdık. Neden onun elini ısırdın Bıdık? Koy önüne.
Baba.
Bir şey yapmaz. Koy önüne. Bak ondan da yiyecekmiş.
Anne bu şimdi bundan yediydi.
Tamam ver önüne, ver önüne. Koy koy önüne koy.
Bu da lütfen, bu da sakindi.
Sakin dur Bıdık, lütfen sakin dur Bıdık.
Ah.
Koy koy hadi korkma. Ya biraz daha öne doğru. Bak. Bak maviye nasıl koydu.
Ben de oldum.
Al kardeşine ver mavi.
Şimdi, şimdi, bibi,
Ya Bıdık sen de çok nazlısın ya. Vallahi çok nazlısın ya. Al. Hadi al.
Yok. Şimdi bundan ye bıdık.
Şimdi başka dondurma getirdik Bıdık'a.
Ah, bıdık.
Al Bıdık.
Bıdık.
Bak ya neler yapıyor. Yalacak neredeyse dondurmayı.
Bıdık.
Çok obur bu çok. Bütün hepsini bitirecek neredeyse bak.
Hadi. Bıdık. Anne bu bıdık istiyor mu abi?
İstemiyor mu?
Evet. Ya baba baba.
Üf, bu bıdık var ya çok fena ya.
Baba baba baba.
Alın çilekli verin bakalım.
Oh. Bıdık. Bıdık.
Abi de çilekli ver ona. Belki çilekliyi de sever.
Evet yedi.
Ay aferin Deniz, yedirdin, aferin sana.
Ay. Anne, şimdi bundan yedi.
Şimdi hangisinden vereceğiz?
Al bunu.
Aa şimdi de kek getirdik ona.
Baba.
Çikolatalı mı o kek?
Ha, evet.
Tamam hadi ver bakalım yiyecek mi?
Ay ye.
Hadi ye artık Bıdık. Bak tadına.
Ye, ye burada. Bak burada.
Çok nazlı, çok çok nazlı bu.
Burada bak burada. Burada. Burada.
Al küllah. Al sana küllah.
Tuya ye. Ye tuya.
Al küllah ye biraz.
Ah, tuya ye.
Al Bıdık biraz küllah ye.
Bıdık. Ah, baba. Hayır, burada.
Ha, kaşıkla yedirecekmiş mavi ona.
Ben yedim. Ay, ay. Bak burada sıtıt var.
Kaşıkla mı yedireceksiniz ona?
Anne bak bıdık pıt battı.
Pırt mı yaptı? <laughs> Bıdığın karnı doymuş bence, artık istemiyor.
Hayır.
Baksanıza hiç bakmıyor bile artık. Onların gerçek olmadığını anladı bence.
Bıdık hadi bundan ye.
Gerçeğini istiyor sizden.
Ne?
Sizden gerçeğini istiyor Deniz.
Bak.
Gerçek dondurma istiyor bence. Ondan yemiyor. Ne oldu?
Hayır.
Elini mi yaladı?
Hayır.
Bak ya.
Anne bu teyze abi.
Tamam ondan ver bakalım.
Baba bir. Dur.
Yala onu, yala yala diyor bak sana mavi.
Bıdık.
Bıdık al.
Bıdık. Ah. Ay ben de bıdık. Bıdık.
Bekle bir dakika Bıdık. Ay ne güzel yalıyor Bıdık. Hadi yala Bıdık. Aferin sana. Akıllı Bıdık. Şimdi ne getireceksiniz ona?
Şimdi beyan abi.
Beyaz dondurma. Yani vanilyalı.
Bak.
Bak Bıdık bak.
Ah, ya. Ah.
Hadi ye. <laughs> Çocuğu şaşırdı, Bıdık da şaşırdı.
Bak. Bunu beğendi bak.
Aa, beğenmedi beğenmedi. Bak bak kaçtı Bıdık, bak bak masanın altına kaçtı bak.
Bak bak.
Ya Bıdık.
Bıdık bıdık.
Geldik Bıdık geldik. Hadi ye Bıdık.
Bak. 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 Ama beğendi bunu.
Belki bunu beğenirmiş, hadi bakalım.
Bıdık bak gitti de. Beğendi. Eh bir daha ye.
Bir daha ye. Hadi bir daha ye.
Bak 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 bak. Bir daha ye. Bu ne yumurta? Bunu ye.
Kaldı orada.
Senin tuttuğunun ona mı dedim?
Bunları hızlandırmış olarak aldım. Çok konuştuk ya.
Ona mı dedim? Gel.
Ya gel gel Bıdık, maviyi sinir ettin.
Bak cücü. Bak cücü.
Bak üstüne döktün Bıdık, yeter artık.
Bak bak bak. Bak cücü. Ay bak. Ay.
Bıdık.
Bak bak bak. Gel gel. Bak. Ay.
Bıdık bizi var ya sersem ettin.
Bak cücü. Bak. Ay.